Herkese merhaba arkadaşlar. Yine söylediğimiz gibi Ali Dikici bendeyiz. Şu anda az önce Deniz ablacığım çekiyor. Yordu. Sıra bendeydi. Ben çekiyorum ve anda yakalamaya çalışıyor. Bakın gidiyorum. Gittim. Bakın ay Afacan geliyor. Şimdi şöyle dolanıyorum. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Böyle dolanıyorum. Bak hala gidiyor Afacan. Şimdi size Deku'yu oynatacağız. İlk önce inatçı Deku getireyim. Deku hadi. Ve işte ablamın tabletinden yapıyorum. Deniz sen tutar mısın? İşte.
Peki ipi ben oynatayım.
Hayır, ben oynatacağım.
Tamam, alayım ben hemen. Tamam.
Arkadaşlar şimdi ablam tutuyor kendi tabletini.
Evet. Zaten gördüler.
Şimdi bana orada değil, şurada. İşte basayım.
Geldi. İşte.
En jet gibi kızı var. İşte nereye?
Kuzeyciğim istersen devam et. Bak.
Bakın işte bu. <laughs> Cuma görünce dayanamıyor. Aynı fare gibi.
Ödümü patlattın. Deku'yla harika bir kovalamaca. <laughs> Deku. Jet hızında bir kedi yani. Her kedi herhalde jet hızında. <laughs> İşte Deku jet hızı. Kuzey birazcık dinlensin.
Şimdi yerinde. Şimdi Deniz çeker misin?
Dur bir. Nişan alındı. Deku boyu bakın peşinde. Yetişemiyor lan. Deku beni. Deku ablam bu ne hız? Ne bu hız? Deku bak orada. Deku Deku Şeku Deku. Deku, Deku.
Evet arkadaşlar, birazdan kapatıyoruz ama daha çok vaktimiz var.
Deku'yu böyle.
Şimdi gitti. Deniz Deku'yu bırak da gitsin. Deniz.
Deku Beku Beku. Bak it gitti. Deku hız. Deku hız içinde.
Bir kuş.
Yerdeki olanı.
Bir kuş. Bir kucuk, bir kucuk. İp kaçtı. İp gitti. Ama o ipin kokusu yani. İpin kokusunu aldı. Dur. Ana. Durun.
Ama şu an
Allah! Dur. Oh Kuzey ya. Ayağıma bağırıyorsun sanki beni kaçırıyorsun.
şimdi.
Bir kuş. Abacığım. Ne oldu?